Tüp bebek tedavisinde hormon kullanıyoruz. Doğal olarak da insanların aklında acaba böyle bir hormon kullanımı işte kanseri uyarıyor mu, artırıyor mu?
Buna doktor hanım cevap versin. <laughs> Kaygılar onlarda çünkü. Gebeliklerinizi ertelemeyin diyoruz.
Özellikle kadın yaşıyla birlikte biz doğurganlığın hızla azaldığını biliyoruz. Yani bizim 35 yaşındaki bir kadının doğurganlığı ile 40 yaşında kadının bir doğurganlığı arasında gerçekten önemli farklar var. Biz eskiden bunun çok genetik kaynaklı olduğunu düşünüyorduk ama artık çağımızda o kadar çok karşılaşıyoruz ki yumurta rezerv azlığıyla erken dönemde belli ki birçok çevresel faktör de bunu etkileyebiliyor.
Oksijen TV'de Anadolu Sağlık Merkezi Hastanesi'nin sunduğu Doğrusunu Anlatalım da bugün kadın hastalıkları, doğum ve tüp bebek uzmanları Profesör Doktor Tayfun Kutlu ve Operatör Doktor Ebru Öztürk Öksüz ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Bugün tüp bebekle ilgili yanlış bilinenlerin doğrularını sizden öğreneceğiz ve merak ettiklerimizi soracağız. Ancak tüp bebek konusuna girmeden önce şununla başlamak istiyorum. Altta yatan herhangi bir rahatsızlıkları olmamasına rağmen doğal yollarla çocuk sahibi olamayan çiftlerin sayısında son yıllarda bir artış olduğu konusunda genel bir kanı var herkeste. Bu sizce doğru mu? Sizin de gözlemlediğiniz bir şey mi bu?
Evet, yani güncel hayatın içinde kadının rolü çok değişti. Dolayısıyla aktif hayatın içinde yer aldıkları için ve evlilikleri de daha geç dönemde yaptıkları için özellikle kariyer planlaması devreye girince gebelikler erteleniyor. Böyle olunca da daha sık tedaviye başvuran hastalarla karşılaşabiliyoruz.
Bir de hakikaten çevre kirliliği, biraz daha stresin, sıkıntının artması hem erkek faktörünü hem kadın faktörünü artırmış durumda. O yüzden de gerçekten birazcık daha sıklık daha çok artmış görünüyor.
Gebeliklerinizi ertelemeyin diyoruz.
Tüp bebek tedavisinde kullanılan ilaçlar kansere yol açar mı? Bu en sık karşılaşılan endişelerden bir tanesi. Ne dersiniz?
Çünkü tüp bebek tedavisinde hormon kullanıyoruz. Doğal olarak da insanların aklında acaba böyle bir hormon kullanımı işte kanseri uyarıyor mu, artırıyor mu? Artık bu konuda çok emniyetliyiz. Yani bu konuda yurt dışında binlerce yayın yapıldı, binlerce makaleler yayınlandı. Acaba yumurtalık kanseri, rahim kanseri, meme kanserini artırıyor mu diye. Biz bu tedavileri kısa süreli tedaviler, tüp bebek tedavisi. Yani tüp bebek tedavisi yaklaşık 10-12 günlük yumurta uyarısında hormon kullanımını gerektiren bir tedavi. Ve bu hormonlar da vücudumuza yabancı hormonlar değil. Aslında sürekli bizim yumurtalıklarımızın salgıladığı hormonlar. Beynimiz tarafından salgılanan hormonlar. Dolayısıyla artık bu konuda çok netiz. Herkes de bu konuda rahat edebilir. Herhangi bir kanser riskini artırmıyor.
Peki tüp bebek sonucunda mutlaka ikiz bebek dünyaya gelir, çoklu doğum olur. Bu bir mit midir?
Buna ben cevap vermek istiyorum. Gerçekten tüp bebeğin ilk uygulama zamanlarında elde edilen tüm embriyoları mümkün olduğunca çabuk hamilelik elde edebilmek için transfer ediyordu meslektaşlarımız. Ama güncel olarak bilimsel veriler ve yapılan teknolojik gelişmeler, ayrıca yasal düzenlemelerde artık bir veya iki embriyodan daha fazlasını verilmesine izin vermiyor. Bu gerçekten bilimsel doğrular da bunu destekliyor. Çünkü teknolojik gelişmeler artık çok kaliteli embriyolar elde edebilmemizi sağlıyor. Ve bu embriyoların tek bir embriyo transferiyle başarı şansı oldukça yüksek. Dolayısıyla biz aslında ikiz gebelik, hele ki 300 gebelik hiç istemiyoruz. Bunlar aslında tüp bebeğin belki de komplikasyonu sayılabilir. Onun için eğer elimizde iyi kalitede bir embriyo varsa, hastanın kondisyonları da buna uygunsa olabildiğince tek embriyo transferine yöneliyoruz ve artık çoğul gebelikler çok nadir görülüyor. Burada bir başka yanlış algı daha var, onu da söylemek isterim. O da aşılama tedavilerinin bu anlamda daha koruyucu olduğu. Aslında bu tam tersi geçerli. Çünkü aşılama tedavilerinde yumurtalıklarda gelişen yumurta sayısını çok kontrol edemiyorsunuz. Ve birden fazla gelişen yumurtalarla aslında aşılama tedavilerinde çoğul gebelikle karşılaşma olasılığı daha fazla.
Zaten biz de ikinci, üçüncü embriyoya transfer etmeye gereksinim duymuyoruz. Yani eskiden işte hem bu teknolojik koşullar bu kadar iyi değildi, hem hekim gebelik şansını artırmak için daha fazla embriyo vermek istiyordu. Yasal bir sınırlılık yoktu ama artık günümüzde hem bir yasal zorunluluk var hem çok daha güzel embriyolar elde ettiğimiz için biz de daha fazla embriyo transferine ihtiyaç duymuyoruz. O yüzden evet artık bu mit olarak kaldı diyebiliriz. Yani artık çok böyle çoğul gebelik karşılaştığımız primer komplikasyonlardan bir tanesi değil.
Diğer endişelerden biri de yumurtalarım tükeniyor mu? Yani tüp bebek tedavisinde yumurtalarım tükenir mi, erken menopoza girer miyim kaygısı.
Ya bu çok güzel bir soru. Bunun gerçekten hocam şöyle bir yanlış anlama söz konusu. Bir kere biz her adet döneminde kadının yumurtaları spermle birleşmek üzere hazırlanmaya başlıyor. Ve bu kendi vücudumuzdaki hormonlarla bir tane yumurtamız genellikle bu seçimi sağlıyor. Yani aslında biz hiçbir ilaç kullanmadan bir adet döngüsünde kendi hormonlarımızla bir ya da iki tane yumurtanın gelişmesine izin veriyoruz. Sperm gelirse de işte gebelik olabilir. Spermle buluşma olmazsa gebelik olmuyor. Fakat bu bir tane ya da iki tane yumurta gelişirken biz beraberinde bir sürü yumurtayı kaybediyoruz. Aslında bir sürü yumurta gelişmek için yola çıkmaya hazırlanıyor. Fakat vücudumuzdaki hormonlar buna yeterli gelmiyor.
Biz tüp bebek tedavisinde daha fazla yumurta almayı amaçlarken işte kullandığımız hormonlar bu kaybetmeyi ihtimali olan yumurtaları yola sokuyor. Yani zaten kaybedeceğimiz yumurtaları biz avantajlı hale getirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bunu çok soruyorlar gerçekten. Siz böyle 10 tane, 20 tane, 30 tane yumurta alıyorsunuz. Ben erken menopoza mı gireceğim? Hayır, aksine siz zaten o yumurtaları o ay kaybedeceksiniz. Biz kaybedilecek olan yumurtaları kazanca çevirmiş oluyoruz.
Buradan da o zaman bir erken menopoz başlığına geçelim. Erken menopoz da çünkü anne olma yolundaki en büyük engellerden birisi. Erken menopozun nedenleri nedir ve bu riski taşıyan kadınlara yumurta dondurma yöntemini tavsiye ediyor musunuz?
Şimdi erken menopoz veya yumurtalık rezervinin daha erken yaşlarda azalması ve tükenmesi gerçekten günümüz için çok önemli bir problem. Buradaki esas faktör aslında kadınların genetik kodu. Yani buradaki problem aslında kişilerin genetik yapısında yazılı ve çok fazla değiştirilebilir bir şey değil.
Yine en önemli noktalardan bir tanesi şu. Kadınlar hayata belli bir yumurta sayısıyla geliyorlar. Yani biz yumurta üretmiyoruz. Hayata belli bir yumurta sayısıyla geliyoruz. Doğduğumuz anda sizin, benim yumurta sayımız belli. Ve ergenliğe geçtiğimiz andan itibaren de bu yumurtaları kaybetmeye başlıyoruz. Yani yeni bir yumurta üretimimiz yok. Bizim bir havuzumuz var ve bu havuzdaki yumurtaları biz peyderpey her ay kaybediyoruz. Sizin havuzunuzda 400 bin yumurta olabilir, benim havuzumda 100 bin yumurta olabilir. Biz eskiden bunun çok genetik kaynaklı olduğunu düşünüyorduk ama artık çağımızda o kadar çok karşılaşıyoruz ki yumurta rezerv azlığıyla erken dönemde belli ki birçok çevresel faktör de bunu etkileyebiliyor. Dolayısıyla yumurta aslında bu bir şans. Yani bizim kaç tane yumurtayla doğurganlığa başladığımız bir şans. Dolayısıyla az yumurtayla başlayan, çevresel faktörlerden daha çok etkilenen bütün kişilerde erken menopoz riskini taşıyor. Tabii biz de o konuda mutlaka bazı tavsiyelerde bulunuyoruz. En büyük altın standardımız da herhalde yumurta dondurmak, değil mi hocam? Artık Sağlık Bakanlığı da izin veriyor.
Yumurta ne kadar süreli dondurulabiliyor? Bu arada yumurta diyoruz ama aslında embriyo dondurmak da burada bir seçenek. Bir de kaç yaşına kadar bu uygulamaları siz tavsiye ediyorsunuz?
Sonuçta üremeyi koruyucu yöntemlerden en çok kullanılan ve 2014 yılından itibaren tüm dünyada tedavi gücü kanıtlanmış bir uygulama olarak yumurtalarını dondurabiliyoruz kişilerin. Böylece bugünkü şansını ileriki yıllara taşıma şansı veriyoruz.
Yumurtalık rezervi az, erken menopoz hastaları veya yine kanser tedavileri veya cerrahi sebeplerle yumurtalıklarının gücünü kaybedecek, hamilelik şansı azalacak kişilere belli bir 8-10 günlük tedavi sonrasında gelişen yumurtalarını alarak uygun koşullarda, ki vitrifikasyon yöntemi diyoruz biz buna, eksi 196 dereceye saniyeler içerisinde dondurarak yıllar boyu saklayabiliriz. Şimdi burada kural kişinin bu isteğini senede bir tekrarlaması. Bilimsel olarak aslında bir üst sınır yok burada. Yıllarca saklanabilir. Ama bizim yönetmeliklerimiz gereği ilk 5 yılın sonunda Sağlık Bakanlığı'ndan bu konuda bir teyit almamız gerekiyor. Onun haricinde saklamanın bir üst sınırı yok. Bu arada dondurduğunuz yumurtaları %98 oranında sağlıklı bir şekilde geriye alabiliyorsunuz. Yani hemen hemen hiç kayıp olmuyor. Ve dondurma süresi de bu kaybı etkilemiyor. Daha açık söylemek gerekirse dondurduktan bir ay sonra çözüp kullandığınız bir yumurta veya 5 sene sonra çözüp kullandığınız bir yumurtanın arasında aslında bir fark yok. Ayrıca taze yumurtalarla da kıyaslandığında gebelik başarısı son derece benzer.
Evlisiniz ve yumurta rezerviniz az. Bu takdirde tabii ki sizin isteğinizde yumurta da dondurabiliriz ya da eşinizin spermiyle birleştirip embriyo halinde de dondurabiliriz. Dondurduktan sonra yine siz gebelik planladığınız bu dönemde de bu embriyoları kullanabilirsiniz. Dolayısıyla yumurta rezervi az olan kişilere mutlaka yumurta rezervini her yıl aslında takip etmeleri çok önemli ki biz yumurta dondurmalarla onların doğurganlığını çok ileriki yıllarda dahi korumalarına yardımcı olabilelim.
Peki sırf endişeden gelip, yani biz şu an çocuk sahibi olmak istemiyoruz, 10 sene sonra olmak istiyoruz ama işte şimdiden embriyo dondurmak istiyoruz diye bir çift geldi karşınıza. Ne?
Gelebilir tabii ki çünkü gerçekten özellikle kadın yaşıyla birlikte biz doğurganlığın hızla azaldığını biliyoruz. Yani bizim 35 yaşındaki bir kadının doğurganlığı ile 40 yaşında kadının bir doğurganlığı arasında gerçekten önemli farklar var. Dolayısıyla bu çok bilinçli bir yaklaşım aslında. Yani aslında istediğimiz, görmek istediğimiz şey de bu. Yani eğer ileride bir gebelik planı varsa, yani gebelik o kişi için önemliyse bekar ya da evli. Şu anda istemiyor olabilirler ama bunları değerlendirmek önemli. Çünkü dondurmak zaten bize bu şansı veriyor.
Bir de embriyo dondurmak bebeğin sağlığına olumsuz etki eder mi düşüncesi yaygın.
Ay, harika bir soru bu. Bunu da çok soruyorlar. Yani embriyo dondurmak bebeğin daha sonraki sağlığını etkiliyor mu? Tabii ki etkilemiyor. Çünkü biz embriyoları hızlı dondurma yöntemiyle eksi 196 derecede dondurduk. Ve bu embriyoyu transfer etmeye karar verdiğimizde bu embriyoyu çözdükten sonra da izliyoruz. Canlılığını izliyoruz, gelişimini izliyoruz. Ve gerçekten de %95'in üzerinde o embriyonun sağlıklı geldiğini görüyoruz.
Dondurma stresini kaldırmış olan o embriyo hala canlılığını koruyorsa da transfer ediyoruz. Dolayısıyla bu embriyonun da bebeğin sağlığıyla ilgili hiçbir problemi yok. Bu konuda kesinlikle rahat edebilirler.
Peki çocuk sahibi olamıyoruz diye gelen bir çifte siz tüp bebekten önce başka yöntemler tavsiye ediyor musunuz? Yani öncesinde her şey denenip bitirilmeli ve tüp bebek mi son çare olmalı?
Şimdi çocuk sahibi olmak isteyen çiftlerin bize başvuru sebepleri ve gerekçeleri aslında çok farklı. Dolayısıyla bunun tek bir cevabı yok. Yani ben hep anlatıyorum bunu. Ben ilk tüp bebeği tedavilerine başladığım zamanlar literatürde tüp bebeğin başarı oranı yaklaşık %20'lerdeydi. Bir aşılama tedavisinin başarı oranı ise yaklaşık %8-10'dur. Aşılama tedavisindeki başarı oranı hiç değişmedi. Hala %8-10 ama tüp bebekte biz %60, 70 hatta bazı yaş gruplarında daha üst derecelerde oranlarda başarı elde edebiliyoruz. Dolayısıyla belki de belli süreleri kişilere tanıdıktan sonra doğrudan tüp bebek yapmak belki en kısa zamanda, en ekonomik şekilde hatta çocuk sahibi olmak için tercih edilmeli.
Bazen de tüp bebek denemesinden sonuç alınamayabiliyor ya da ilk denemede, ikinci denemede olmayabiliyor.
Tabii.
Bunun sebepleri neler?
Bunun birçok nedeni olabilir. Aslında bunu saatlerce konuşabiliriz. Ama biz özellikle tüp bebek tedavisinde tüp bebek laboratuvarının ekip tecrübesinin çok önemli olduğunu biliyoruz. Yani biz gerçekten dünya standartlarına göre donanımlı bir klinikte biz bunu yapıyorsak, yani gerçekten biz embriyolarımızın ve yapılan işin doğruluğundan eminsek, o zaman birinci tedavi, ikinci tedavi başarılı olamadık. Bunun nedenlerini çok daha detaylı incelemek gerekiyor. Acaba bunun altında genetik bir sorun mu var? Acaba bunun altında rahimle ilgili gözden kaçan herhangi bir problem olabilir mi? Hastanın bu tedavisini etkileyebilecek ciddi hormonal problemleri olabilir mi? Bazen çok basit bir tiroid problemi bile hastanın tekrarlayan başarısızlıklarına neden olabilir. Biz bu incelemelerle acaba bu çiftin gebelik şansını artırıcı başka hangi faktörleri uygulayabiliriz? Bakın çok basitçe aslında tüp bebek tedavisi laboratuvar ortamında sperm ve yumurtanın birleştirilip embriyo oluşturulması. Ama uygulanabilecek bir sürü destek tedaviler var. Sperm seçimi için daha ileriye gidebiliriz, embriyo için genetik inceleme yapabiliriz. Acaba hastada kanda pıhtılaşma problemi mi var? Bunları detaylandırabiliriz. Ama burada dediğim gibi en önemli nokta gerçekten doğru bir şekilde bu tedavi yapılıyor mu? Doğru embriyolarla biz gittiğimiz yoldan emin miyiz? Eminsek evet, tekrarlayan başarısızlıklar gerçekten bizim de çok üzerinde uğraştığımız, çok detaylara inmeye çalıştığımız bir teknik.
En büyük kaygılardan biri de kilo alır mıyım? Tüp bebek tedavisi beni şişirir mi, kilo aldırır mı? Buna ne dersiniz?
Buna doktor hanım cevap versin. <laughs> Kaygılar onlarda çünkü zaten.
Şimdi tüp bebek tedavisinde kullandığımız hormon ilaçları evet biraz iştah açan ilaçlar ve biraz da vücudumuzda ödem yapan, yani su tutan ilaçlar. Bunu şey gibi düşünmek lazım. Adet öncesi dönemde nasıl biz böyle adet olmaya yakın hissederiz böyle vücudumuzda bir şişlik, bir gerginlik. Bunun gibi düşün. Evet, bir tedavi sırasında gerçekten birkaç kilo alıyoruz. Birkaç kilo alabiliyor hasta ama böyle ben bir tedavi oldum, 10-15 kilo aldım falan, tabii bunlar doğru şeyler değil. Ama her tedavide gerçekten birkaç kilo alınması hem biraz iştahımıza hem de o işte vücudun su tutmasına bağlı. Onlar da zaten tedaviden sonra çok kısa sürede vücuttan atılan kilolar. Dolayısıyla tüp bebek tedavisinin kilo yaptığını söylemek çok doğru değil.
Tüp bebekle gerçekleşen hamilelikler riskli gebelik gözüyle mi görülmeli? O şekilde mi değerlendirilmeli? Bir de buna bağlayarak şöyle de bir inanış var. Tüp bebek sonrası mutlaka sezaryen doğum olur. Bu doğru mu?
Yani tüp bebek tedavisiyle gebe kaldıktan sonra biz yaklaşık bir 10-12 hafta bazı hormonlarla rahmi desteklemek istiyoruz. Aslında normal gebelikten tek farkı bu. Yoksa onun dışında normal gebelikten gebeliğin ilerleyişiyle ilgili hiçbir fark yok. Dolayısıyla tüp bebekle gebe kaldığımızda bu gebelik riskli bir gebelik değil. Başlı başına gebelik kendi riskini daha sonra ortaya çıkarır. Rutin gebelik takibi yapılabilir. Bu nedenle de her tüp bebek gebesi mutlaka sezeryanla doğum yapmalıdır gibi bir şey söylemek mümkün değil. Bu tamamen gebeliğin seyrinde annenin doğurganlığını etkileyen, normal doğum yapmasını etkileyen bir durum var mı ya da bebeğin bir durum var mı tamamen ona bağlı. Yani bunun tüp bebekle hiçbir ilgisi yok.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Tüp bebek konusunda aklımıza takılan soruların cevaplarını bugün uzmanlarından aldık. Yeni bir bölümde buluşmak üzere.